Bir daha çekeyim. Bu Tarsus çok eski medeniyetlere yer sahibi. Bu Kleopatra kapısı dedikleri yer ileride. Çok eski medeniyetlere sahiplik yapmış ama ne hikmettir Tarsus'u sahiplenip turizme açabilen bir doğru düzgün bir şey gelmedi. Şayet hakkıyla tanıtılmış olsaydı Tarsus turist akınına uğrardı. Kolay gelsin. Demin çektim burayı, bir daha çekiyorum. Giderken de çekeyim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Videoya alıyorum da bir sakıncası yok tanıtım ama. Belediye diyorum hiçbir zaman buraya doğru düzgün turizmi açmadı. Yani dünyada en ender bulunan medeniyetlere sahip yer yapmış. Bir yeri tanıtamadı. O yüzden tanınmadığı için de kimse gelmiyor.
Aynen.
Bunlar ne kadar şimdi?
Kupalar mı?
Aslında şu şeyleri de göstereyim. Tek tek tek. Buradan öteye bir sürü yer var da ziyaret edebileceğim yakında olan Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretlerinin torunu var. Yanlış duymadınız. Ya diyeceksiniz <laughs> sahabe-i kiramdan sonra mübarekler buraya niye akın etmişler? Onu bilmiyorum da Tarsus gerçekten mübarek bir yer. Ama insanlar öz değerlerinden uzaklaştıkça yozlaşmaya başladılar. Ama medeniyetlerine bağlı olarak Tarsus var. Burayı komple gezecek olsa her yerinde bir mübarek yatıyor. Büyük bir Allah dostu yatıyor. Bunlara hürmet etmek, bunları sevmek, Cenab-ı Allah'ı sevmek demektir. Çünkü insan dostunu sever. Dostunun dostunu sever. <coughs> Bakın Tarsus komple eski medeniyetleri taşıyor. Her yerde Hitit dönemine varıncaya kadar kalıntılar bulabilirsiniz. Peki bu niye gizlendi yıllardır? Doğru düzgün bir belediye başkanı veya tanıtımını yapacak birileri gelmediği için burası öyle kendi halinde kaldı. Yoksa burası turist akımına uğrardı. Şimdi Şahmeran'ı da gösterebilirim meydanda. Şahmeran'ın heykeli var az ileride. Bu karşıda gördüğünüz makam camisi Tarsus. Şurada az ileride Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretlerinin torununun makamı var. Oraya da gideyim namaz kılayım, ne yapayım? Akreplerin içinde canımı yaka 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 yaka. Herkes bizim kötülüğümüzü istiyor. Halbuki insanın istediği kötülük de kendine, iyilik de kendine. Benim iyi olmam veya kötü olmam sizi kurtarmaz. Ama güzel bir şey varsa sade, temiz yerlerde rahmetin gelişi daha kolay. Rahmet melekleri sürekli onları ziyaret ettiği için geliyorsun, bir nevi avantadan rahmete nasipleniyorsun, rahmeti nasipleniyorsun. Bir de şehir ortamlarına gittiğinizde hepiniz bilirsiniz. Ya falan yere gittik, içime bir sıkıntı çöktü. Şöyle oldu, böyle oldu. Ya falan camiye gittim, içim açıldı. Aynı berrak sudan içerseniz temizlenirsin. Bulanık pis sudan içerseniz mutlaka her türlü hastalık müptela olur size.
200 TL borcunuz var bana.
Burayı şey yapayım.